Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iyi oynadığım maçlara bakacağız. Bu benim oynadığım, yani iyi oynadığım ilk maçım. Bu bu kadarlık bir maçtı arkadaşlar. Şimdi başka maçlara bakalım. Arkadaşlar az önce mega kutu açıyordum ve yedi yazdı. Birazını açtım videoyu başlatana kadar. Ve evet, iki de parladığını görüyoruz. Basıyorum. Aksesuar. Colette çıktı arkadaşlar. Bu videomuzda tekrardan Colette çıkarmış olduk. Bu benim kendi hesabım. Yani ben şu an çok mutluyum açıkçası. Çünkü hem mega kutudan yedi yazıp ilk defa karakter çıkarıyorum gibi bir şey. Yani kromatik çıkartıyorum. Bu yüzden şu an çok mutluyum. Bu video aslında şey olacaktı. En yeni, ay en iyi oyna, konuşamıyorum artık yedi yazdığından.
En iyi oynadığım videoları koyacaktım. Maçları. Sonra birden kutu açılımına döndü. Ama çok mutlu oldum. Yani yedi yazıp hem aksesuar hem kolye çıkarınca yani mutlu oldum açıkçası. Bayağı mutlu oldum. Evet arkadaşlar, burada da görebilirsiniz zaten yedi yazdığını. Bu hesabında birkaç kere daha yedi yazmıştı ama onlarda ko- şey karakter çıkmamıştı. Yani ben bir şey çıkmaz diye açacaktım açıkçası. Ama mutlu oldum yani. Bayağıdır, ne zamandır yani kutu açtıkça karakter çıkartıyorum. Herhalde videoyu izlemenizden dolayıdır, belki şansım artmıştır. Mutlu oldum. Bir kolda aksesuar çıktı, bir de Colette çıktı. Yani geçenlerde de Nani ile Surge'ü çıkarmıştım. Ama onun videosunu çekemedim çünkü az kutu vardı. Kısa bir video olacaktı. Evet, karakterlerimiz böyle arkadaşlar bu arada. Şunu da seçelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.